Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bir başka vlogumla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım çok mutlusunuz ve çok sağlıklısınızdır. Gününüz de güzel geçiyordur. Bu videodan sonra da inşallah daha da güzel geçer. Şimdi biz bugün yemek yapacağız. Evi gezeceğiz. Kayınpederimin evi bitmek üzere. Yani aslında bitti ama böyle ufak tefek fayanslar falan kaldı. O yüzden size güzel bir ev turu çekeceğim. En son tamamen bitmiş halinde yine gösteririm inşallah. Bugün şimdi menüde musakka ve pilav yapmak istiyorum. Ezogelin çorbası var. Zaten onu da yapacağım. Onu da izleyeceksiniz. Ama öncesinde bir markete gitmem gerekiyor. Evde çok eksik var. Hem temizlik ürünleri hem gıda ürünleri hem de Özgü Duru'nun bezi, maması vesaire. Onlar çok eksik. Onları almaya gideceğim. Tabii ki sizi de yanımda götürüyorum. Ama Özgü Duru'yu Sevil anneme bırakmam gerekiyor. Sevil anneme bıraktıktan sonra markete hep birlikte gidiyor oluruz. O zaman başlayalım. Evet, şimdi ben ezogelin çorbası yapacağım. Şöyle öncelikle tabii soğan doğrayacağım. Soğan almaya gidiyorum. Soğanla salçayı iyice kavuracağım. Sonrasında pul biber, karabiber, tuzunu ekleyeceğim. Nane ekleyeceğim. Şuraya da bir su bardağı mercimek, bir tatlı kaşığı pirinç, 1,5 tatlı kaşığı da bulgur koydum. Onları ekleyeceğim. Sonrasında da sıcak su ekleyeceğim. Ve hazır olacak. Ben markete gidecektim ama evden çıkarken Özgü Duru'yla aceleyle çıktım. O yüzden anahtarı unuttum evde. Kapıda kaldık. O yüzden Murat kartla bir açmaya çalışacak ki açamayacağını düşünüyorum. Çünkü bizim kapı çok sert. Aşkım niye kızıyorsun bana?
Kızmadım, bir şey söyledim mi?
Bakışlarından anlıyorum ben. Olabilir, insanlık hali değil mi?
İnsanlık hali canım, bir şey demedim ki ben sana.
Bir tane anahtarımız var. Bir tane daha yaptıralım. Hazır çilingir geliyorken.
Çilingir'in dükkanına gitmen lazım. Çilingir elinde yapmıyor şu anahtarı.
Anahtarı veriyoruz, o yapmıyor mu?
Gidiyorsun dükkana, yapıyor da adam.
Tamam, yaptıralım. Ben yaptırayım. Nerede çilingir var?
Açamadık. Şimdi çilingir çağırdı Murat. Onu bekliyor. Ben de markete gideyim dedim. Kızmadım diyor ama kızdı. Yani bir tane anahtarımız var. Bir tane daha yaptırsak sorun kalmayacak. Ben geldim. Hatta gidiyoruz. Şimdi evi çekeceğiz. Murat hala bana sinirli.
Değilim ya.
Ama net değil bu.
Beni yanlış tanıtıyorsun ya.
Bana gıcık oluyor. Anahtarı unuttun mu?
Ben de.
<laughs> Bana gıcık oluyor musun?
Hayır.
Ne yaptım biliyor musun? Kapıyı kapattım. Hii, eyvah dedim.
Ben de zannettim ki anahtarı aradım bulamadın, Murat'ta zannettin.
Gidiyoruz şimdi eve. Evet geldik. Babam hala bizde mi?
Hı hı.
Murat şu an yorumlarınızı okuyor hemen. Ne yapıyorlar içeride? Niye aç?
Gelmediler.
Neredeler ki?
Bizim evde.
Bizim evde ne yapıyorlar?
Çay, sohbet, muhabbet. Ya dedim ki gidin evi temizleyin dedim. Ben gelip fotoğraflarını çekerim dedim.
Hı.
Yani çalışmıyorlar işte ya.
Sen şu anda çalışmıyorlar babandan ve kayınpederinden.
Aşkım nereye çekiyorsun Allah aşkına? Aynen.
Ay. İkinci kat.
İkideyiz.
Ay, kafamı karıştırdım. Üçe çıkayım hemen iner.
Tamam.
Tamam. Dur ben alayım onu.
Neden önden ben geçiyorum? Bugün çok gıcıklık yapasım var sana.
Gıcıklık yapasın mı var?
Ama sen çok hızlı, ben gözükmüyorum kamerada. Çok hızlı gidiyorsun gerçekten.
İşte Özge'nin sporcu geçmişi olmaması.
Aklıma şey geldi. Yükseği yıkıyor. Hamileyken sürekli bu merdivenlere çıkıyordum ya hamileyken.
Hiç çıkmadı arkadaşlar, inanmayın.
Evet. Özgür Duru hanımefendiyi de aldım. Çok dışarı çıkmak istedi. O yüzden onu dışarı götüreceğim. Önce bir ev vlogu çekelim. Murat gerçi başlamış olabilir. Sonrasında pisi yağlara gideceğiz. Gel bakalım, gel. Gel. Bak geliyor şu an. Asansör geliyor. Çok hızlı koşuyorsun he. Atlet mi olacaksın acaba? <laughs> Annelerin böyle bir özelliği vardır ya. Her böyle hoşuna giden özellikle bir mesleğe bağlarlar. <laughs> Geçen gün böyle alkış tutarken gerçekten ritimli tutuyor. Şarkıya göre ritim uyduruyor. Diyoruz ki acaba müzikle mi ilgilenecek, ne bileyim. Bir sanatçı mı olacak acaba diye düşünüyoruz. Böyle dokun oralara. Eyvah, boyu uzanacak yakında.
Evet, şimdi yeni evimize geldik. Bayağı bir iş yaptırdık biz. Şöyle mutfak dolaplarımız takıldı. Şöyle göstereyim size. Ayrıyeten şu kombinin dolabı da takıldı. Kombiyi kapattık. Şu karşı tarafa da şöyle 3 kapaklı bir dolap yaptırdık. İşte sabahtan beri biz buradayız. Bulaşık makinesini taktık. Evyeyi taktık. Ocağımızı taktık. Fırınımızı taktık. Şu davlumbazı takmadık çünkü buraya biliyorsunuz fayans aldık. Burası komple fayans olacak. Kombimizde bir fanında bir ses vardı. Bugün servis çağırdık. Kombimizi de tamir ettirdik. Daha sonra ışıklarımızı yaptık. Işıklarımızı açtık. Kapılarımızın boyası zaten bitmişti. Şöyle. Şimdi buraları toparlıyoruz. Şöyle salonumuz. Banyoyu yaptırdık. Banyo da şöyle oldu. Şuraya alta iki kapaklı bir dolap geldi. Tek kapağı takılacak. Biraz eksikler var. Marangoz gelecek. Şuraya beyaz bir parça taktık. Banyomuz bu şekilde. Diğer odalarda da şöyle bütün pimapenlerin mastiklerini yeniledik. Hepsini tek tek söküp tekrardan yeniden mastik çektik. Kışa hazır bir şekilde tüm pimapenlerin mastiklerini tekrardan çektik. Şöyle göstereyim. Şöyle komple Yani dairemiz kışa hazır bir şekilde kiracısını bekliyor. Bu videonun altına sahibinden numarasını ekleriz. Eğer kiraya çıkmayı düşünen varsa, bu evi beğendiyseniz, kiraya çıkmak isterseniz oradan ulaşabilirsiniz. Yatak odamızı da göstermiştik. Tekrardan gösterelim. Gayet geniş. Şöyle. Şöyle kocaman yatak odası var. Dediğim gibi her şeyi yeniledik. Kendimiz oturacağımız evde nasıl tadilat yapıyorsak, neyin nasıl olmasını istiyorsak bu evde de aynı şekilde yaptık. Kendi evimizmiş gibi, kendimiz oturacakmışız gibi her şeyini tamamen güzel bir şekilde yapmaya çalıştık. Ufak tefek şeyler kaldı. Biliyorsunuz ev tamiratı, ev tadilatı çok zor, uzun süren ve değişik yetenekler isteyen bir süreç. Allah'tan elimizden bir şeyler geliyor. Benim kayınpederim de Yücel babam da sağ olsun çok yardımcı oldu bize. Her gün geldi, yardım etti. Şu anda da burada içerideler. Yani kendimiz yapabildiğimiz kadar yaptık. Tabii ki bazı yerlerde ustalardan da yardım aldık. Bu şekilde evimizi bitirmiş sayılırız. Şimdi kiracılarımızı bekliyoruz.
Evet, ben şimdi hızlıca eve geldim ve yemek hazırlamam lazım. Çünkü saat 5'i geçti. Bir saat içinde yemek hazırlamam lazım. Musakka yapacağım. Kıyma çıkarmıştım. O yüzden musakka yapmak istiyorum. Yanına da pilav yapacağım. Bir de ezogelin çorbamız var. Bu şekilde yiyeceğiz şimdi. İlk başta bunları böyle yuvarlak doğradım. Acısını çıksın. Sonrasında kızartacağım. Sonrasında kıymanın iç harcını hazırlayacağım. Evet, şimdi önce patlıcanları, sonra kıyma sosunu, kıyma harcını döktüm. Şimdi salçalı su yapacağım ve üzerine dökeceğim. Sonra da fırına göndereceğim. Sonra da pilavı yapacağım.
Biz yemeğimizi yedik ve artık dinlenme safhasına geçeceğiz. Sabah bir kargom gelmişti. Onu hemen açtım. Kot pantolon almıştım Butik Malikanesi diye bir yerden. Yani o kadar güzel ki size anlatamam. Yani kumaşı, rahatlığı, benim gibi kot pantolonda rahatlığı çok seviyorsanız bu kot pantolonlar tam size göre. Hem de büyük bedenleri de mevcut. Sadece bayanlar için bir kot butiği aslında. Çok güzel, çok kullanışlı. Hatta kargonun içinde şey vardı, maske, çikolata falan vardı. Güzel güzel notlar yazmışlar. Çok ilgili, gerçekten de çok kaliteli bir sayfa. Sayfayı aşağıya etiketleyeceğim. Şurada Instagram adreslerini yazacağım. Bence eğer kot pantolon ihtiyacınız varsa ve hani büyük beden vesaire o konularda da zorlanıyorsanız Butik Malikanesi'ne mutlaka gidip bakın. Ben şu pantolonu aldım. Özge Şan'a gönderdiğiniz pantolondan hangisi derseniz, eğer beğendiyseniz bunu size yardımcı olurlar diye düşünüyorum. Şöyle daha detaylı çekecek olursak çok rahat. Şöyle kumaşı yumuşacık. Gerçekten çok güzel. Yarın da belki bununla bir kombin yaparız. Yapamaz mıyız? Yaparız. Neden olmasın? Duyuyor musunuz bilmiyorum. Duymanız lazım ama. Onu biliyorum. Bugün Mevlüt Kandili. Öncelikle küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Allah kimin ne muradı varsa inşallah bu gece de versin diye dua etmek istiyorum. Öncelikle sağlığımız için dua ediyorum. Bir an önce bu virüsün ülkemizi, dünyayı terk etmesini Allah'tan istiyorum. Şimdi ben bu gecenin... Murat da geldi.
Bu gece için o yüzden bir Yasin okumak istiyorum. Bunun için de Kur'an'ı açtım şimdi. Yasin okuyacağım. Zaten sonrasında da artık videoyu kapatırız. Hatta şimdi değişiklik yapalım. Şimdi kapatalım videoyu. Ben biraz Kur'an okuyayım. Sonra görüşürüz. Yani yarın görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Dualarınızı da bizde eksik etmeyin. Hoşça kalın. Bay bay.